Why are you so nervous?
I'm not.
Are you scared of the movie? You scared of me?
The movie.
Dahmer izlemeye başladım. Biliyorum yemek yerken doğru bir tercih değil ama merak ediyorum. Herkes izledi. Ben o ara neden izlemedim bilmiyorum ama şu an böyle tam vize haftasında <laughs> merak ediyorum. Ama oturup saatlerce izlemiyorum asla. Sadece böyle birinci bölümün yarısını izlemiştim geçen kahvaltı yaparken. Şimdi de diğer yarısını izliyorum. Bir saate yakın bölümler. 30 dakika 30 dakika her kahvaltı yaptığımda izlesem yeter yani. Bir de bilmiyorum, daha ilk bölümde olduğum için anlayamadım ama adamın antisosyal kişilik bozukluğu, sosyopatiden çok şüpheleniyorum. Bitsin. Araştırmadım da hani spoiler olmasın diye herhangi bir şey. Bitsin hem araştırırım hem kendi izlenimlerimi falan bir video yapabilirim belki. Şimdi devam edeyim ben kahvaltıya. Bu arada hemen lafa daldım. Size hoş geldiniz demeyi unuttum. Günaydın. Bu vize haftamın part 2'si. Part 1 sadece pazartesi günüydü. O yüklendi. Umarım izlemişsinizdir. Şimdi de işte salı günündeyiz. Diğer günler daha kısa kısa olacak. Kalktım 6'da. 2 saat çalıştım. Bitirmem gereken bir ders vardı. Dünden kalan biraz. Onu bitirdim. Şimdi sonra işte kahvaltı hazırladım. Saat 9'a geliyorum. Birazcık daha çalışırım birkaç saat evde. Bugün kafeye gidip çalışmak istiyorum. Öyle bir planım var yani, benim evime çok yakın yani yürüyerek 15 dakikada falan Yeditepe Üniversitesi var. Yeditepe Üniversitesi'nin karşısı full ders çalışmalık kafeler. Artık 4 gündür evden hiç dışarı çıkmadım, adımımı atmadığım için böyle canım bir dışarısını <laughs> çekiyor yani, bir hava almak ve farklı bir ortamda çalışmak istiyorum. Çok da iyi konsantre oluyorum ben o tarz kafelerde. Hani başka hiçbir şey düşünecek hiçbir şey olmadığı için. Evde illaki insan kendine bir şeyler çıkartabiliyor yani. Neyse. Ben kaçar. Kafeye ders çalışmaya gidiyorum. Sıkıldım artık evde gerçekten. Bugün çıkarım diyordum. 2 oldu anca şimdi çıkabiliyorum. Bence gayet şey bir kombin. Ders çalışma kombini yani, böyle vize haftasında olduğu belli olan <laughs> yıkık öğrenci kombini. Umarım sesim güzel geliyordur. Mikrofonu unutmuşum evde. Kargaya uğradım şimdi. Bir de 4 günün ardından dışarı çıkmak inanılmaz iyi geldi. Tarif edemem.
Ay bu havanın güzelliği ne böyle? Çok güzel. O kadar güzel ki ice latte aldım yani. Özlemişim zaten. Çok iyi geldi dışarı çıkmak ya. Böyle yürümeyecektim aslında. Evimde işte otobüste 5 dakika, yürüyerek 15-20 dakika. Çantam falan ağır olduğu için şöyle yükümle gezdiğim için yürümeyi düşünmüyordum ama aşırı iyi geldi yürümek yani. Çok şey hissediyordum, kötü hissediyordum aslında çıkmak. Bugün o yüzden çıkmak istedim. Böyle yetersiz hissediyordum yani ne kadar çalışsam çalışayım kötü yapacağım, yapamayacağım. Yani böyle korkularım vardı. Onlar dağıldı. Onlar varken çalışmak da zor oluyor gerçekten. Ve onlar dağıldı falan aşırı iyi geldi. Ve kalın giyindim hava soğuk diye. 4 gün önce hava soğuktu. Yaz gelmiş, <laughs> mevsim değişmiş ben dışarı çıkmayalı. Ay şimdi 5 dakika kendime dinlenme molası. Sonra ders. Şeyim geldi. Yolda yürürken kargoya uğradım. Oradan kargomu aldım. Şu Purest'ün toniği. Bayağı iyi gelecek gibi. Güzel bir şeyler yapacağız bakalım.